Gamzende başlasın bu hikaye sevgilim. Gamzene düşen her gülüş, içimde filizlenen bir bahar gibi. Ne zaman yüzün dönse bana, kırıldığım, kırıldığım her yer onarılıyor sanki. Gözlerin kısılıyor ya gülünce, işte o an benim gözüm başka hiçbir şey görmüyor. Sadece sen ve seninle anlam kazanan bir alem. Yıldızları unuttum o yüzden. Çünkü senin bakışların daha çok ışık taşıyor. Senin gözlerin gece değil sevgilim. Senin gözlerin geceyi güzelleştiren tek şey. Ne garip. Ne garip, insan bir çukura düşer de orada huzur bulur mu? Ben buldum. Bir kıvrımın içinde yaşlanmaya bile razıydım. Sen bilmiyorsun ama ben bir ömrü orada geçiriyorum. Şimdi, şimdi gamzende güldür beni sevgilim. Çünkü orası aşkın doğduğu yer, teninin değil. Ruhunun kıyısında bekliyorum ben seni. Sana dokunmak değil, sana ait hissetmek istiyorum. Sen sadece güldüğünde değil, ağladığında da yanında olmak istiyorum. Sensiz olan her gün bir haykırıştım ben. Ama senin gülüşüne yakışan bir sessizlikle sustum. Dudaklarının kenarında bir mucize taşıyorsun. Ve ben her gün o mucizeye bakıyorum. Küçük şeylerden medet uman bir kalbim var. Gamzende saklanmak istiyorum artık. Bir ömürlük yer aç orada. Ben başka hiçbir yere sığamıyorum. Gamzende güldür beni sevgilim. Gamzende güldür. Çünkü ben bu dünyada yalnızca seninle yaşamak istiyorum. Gözlerinden ömrüne süzülmek istiyorum. Ve aşkı seninle yeniden tarif etmek. Çünkü senin gülüşünle başlayan her şey aşktır sevgilim. Ve ben aşkın tanımını gamzenden öğrendim.
Son kez, şimdi son kez gamzende güldür beni sevgilim. Sevgilim, son kez, son kez gamzende güldür beni. Ben aşkın tanımını senle öğrendim. Ben aşkın tanımını gamzenden öğrendim. Şimdi son kez gamzende güldür. Son kez, son kez gamzende güldür sevgilim.